Ben Adem Hoca, herkese iyi günler. Zamirlere kaldığım yerden devam ediyorum. Kısa konu anlatım. Bu dersimizde soru zamiri yine püf noktaları anlatıyorum. Arkadaşlar soru zamiri, soru adılı. Kim, ne, kaçı, hangisi, ne kadarı kelimeleri soru değil mi arkadaşlar? Soru değil mi? İşte burada çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kelimeler soru ama is, e, isim çekim eklerini alabilir. Mesela kimi gördün, kime gittin, kimdeydin? Yani i, e, d, den, in eklerini alabilir ya da ler ekini alabilir. Kimler? Kime, kimde, kimde, kimden, kimmiş? Bunu not alalım. Mesela neyi gördün, neye baktın, neyde takıldın, nereden geldin? Özellikle şu nereden kelimesine dikkat edelim. Ö S Y M çok sever. İşte kaçı geldi, işte e, kaçtan aldın gibisinden. Hangisini hangisine, ne kadarı ne kadarımız gibi. Bu kelimeler arkadaşlar sorudur ve genelde arkadaşlar çekim eklerini alır. Tamam, bir defa bunu bilelim arkadaşlar. Bunlar çekim eklerini alarak soru zamiri olur. Şimdi sesin nereden geliyor? İsmin yerini soru yoluyla tutuyor. Zaten soru zamirinin mantığı şu arkadaşlar. Zamir ismin yerini tutuyor ama soru yoluyla. İşte Ankara'dan geliyor, Bursa'dan geliyor. Kaçı bu savaşta yenik düştü? İşte bakın sayının yerini tutmuş. Beşi dördü. İsimlerin yerini soru yoluyla tutmuş. Kimler geldi, kimler geçti. Hem soru hem de isimlerin yerini tutmuş diyorum. Bunu geçiyorum arkadaşlar. Bunda önemli. Buna çok örnekler verebiliriz. Biraz önce verdim. Şimdi şu zor kısma gelelim. Arkadaşlar bazı soru kelimeleri cümleye göre sıfat da olabilir, zamir de olabilir, zarf da olabilir. Kelimeye değil, kelimenin cümledeki kullanımına bakacağız. Mesela hocam örnek ver buna. Ne kadar soru çözün, ne kadar soru kelimesi. Soruyu nitelediğinden arkadaşlar ne olur bu? Soru sıfatı diyorum. Çünkü hocam önündeki ismi niteliyor. Önündeki isme dokunuyor. Önündeki ismi dövüyor. Tamam mı? Soruların ne kadarını bir defa arkadaşlar çekim eki almış. İpucu sıfatlar çekim ekini almaz. Bir de bu tamlama oluşmuş soruların ne kadarını. Hocam bu da soru ama ismin yerini tuttuğundan, önündeki bir isme dokunmadığından, nitelemediğinden arkadaşlar ne olur bu? Soru zamiri olur. Sınava ne kadar çalışın, ne kadar soru önündeki bir ismi dövmüyor. Bir varlığın yerinde tutmuyor. Direkt fiili nitelediğinden arkadaşlar ne olur? Soru zarfı olur. Bunu diğerleri için de yapabilirsiniz. Bu bir örnek arkadaşlar, mantık bu. İsmi dövmüş. Fiili dövmüş. İsmin yerini tutmuş. Önünde fiil olması şart değil. Bu mantığı bilmemiz lazım. Devam ediyorum. Evet. Çok önemli bir yere geldim. Arkadaşlar bunu lütfen özellikle not almanızı istiyorum. Soruyorum sizlere. Her yazdığım her cümledeki n'nin türü farklı. Bakın burada da n var. Şuradaki n'lere var ya, bir öğrenci n'yi bilmezse bakın eksiklik var. Bu ayrı bir şey arkadaşlar. Şimdi soruyorum sevgili gençler. Buradaki n'lerin türlerini analiz edelim mi birlikte?
Bana ne aldın? Hocam aldın fiil olduğundan zarftır. Yanlış. Arkadaşlar ne'de şöyle bir özellik var. Ne kelimesi neyi anlamında olursa, neyi anlamında olursa arkadaşlar soru zamiridir. Bana ne aldın? Elma aldım, kitap aldım, hediye aldım. Buradaki ne ismin yerini tutmuş soru yoluyla. Oradaki ne'nin yerine bir elma, armut, kitap, defter, telefon getirebilirim. Fiil önemli değil bu hususta. Tamam mı? Notumuz şu arkadaşlar. Ne eşittir neyi eşittir soru zamiri. Bana ne kızıyorsun? Bana ne bağırıyorsun? Bu saatte ne ağlıyorsun? Buradaki ne arkadaşlar cümlede niçin, neden anlamında olduğundan soru zarfıdır. Notumuz şu. Ne eşittir niçin eşittir soru zarfı. Tamam mı? Yani burada öğrenci anlamıyor arkadaşlar. Zorlanıyor bakın. Hocam ikisinde de fiil. Birisine zamir dedin, birisine zarf. Bu ne dedik? Bu özelliği not alalım. Ne tarafa gitmiş hocam? Buradaki ne sorusu ismi dövmüş hocam. Soru sıfatı. Cevap ver. İşte şu tarafa, bu tarafa. Ne gün geleceksin? Ne gün geleceksin? Buradaki ne gün, ne taraf soru sıfatı. Ne inatçı bir adamda dikkat edin, soru işareti yazmadım. Soru değil. Bakın bu çok önemli. Nasıl adam inatçı? Niteleme sıfatı. Ne kadar inatçı? Ne inatçı? Ne inatçı adam. Çok inatçı adam. Yani manyak inatçı adam. Oldukça inatçı. Arkadaşlar buradaki ne? Önündeki sıfatın miktarı, derecesi. Soru değil. Bu miktar zarfı. Derecelendirme zarfı. Ne iyi adam. Ne zor soru. Ne güzel bir gol gibi. Tamam mı? Not al. Onu ne arada ne sordu? Ne ne burada ikileme gibi olduğundan arkadaşlar hiçbir anlamında ne arada ne sordu. Bu böyle durumlara biz bağlaç diyoruz. Neye bağlaç? Tamam arkadaşlar. Yani bakın Adem Hoca şunu verip geçebilirdi ama ne yaptı size? E, ne ile alakalı bilmeniz gereken her şeyi burada anlattı arkadaşlar. Tamam, bundan dolayı takip ediyorsunuz, not alıyoruz. Bir de hangisinin işi zor derken bu, bu örneği niye verdim? Her zaman diyorum. Zamirler tamlama oluşturur. Hangisinin işi? Tamlayanı soru zamiri olan belirtili isim tamlaması. Kimin nesi oluyorsun? Tamlayanı ve tamlananı soru olan belirtili isim tamlaması. Zamirler tamlama aha oluşturur arkadaşlar diyorum. Burada unuttuğum bir şey var arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Hemen müsaadenizle bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Hemen anlatmak istiyorum. Bunu da yazarsanız sevinirim çünkü sınavlarda çok geliyor. O da şu sevgili gençler. Mesela şöyle örnek veriyorum. Şu kalemi aldım. Ne olsun? İşte hangisini Ee, okuyacağımı okuyacağımı ee, kaç kişi biliyor? Hadi böyle bir şey olsun. Kaç kişi biliyor? Arkadaşlar soru şu. Şimdi bu cümlede arkadaşlar hangisini okuyacağımı, hangisini soru zamiri. Tamam hocam. Kaç kişi de kişi nitelediğinden soru sıfatı. Bakın iyi dinleyin arkadaşlar. Şimdi bu cümlede soru zamiri var mı? Var hocam. Hangisini? İsmin yerini soruyor. Peki soru sıfatı var mı? Var. Peki hocam neyi sorarlar burada? Arkadaşlar soru işareti, soru anlamını sağlayan sözcük sizce zamir mi sıfat mı? İki şeyi söyleyeceğim. Genelde en sondaki olur ama hep ezberden gitmeyelim. Mantık şu arkadaşlar. Cevap ne ile alakalı? Cevap zamirle mi ilgili, sıfatla mı ilgili? Bakalım cevap verelim. Hangisini okuyacağımı kaç kişi biliyor? beş kişi biliyor. üç kişi biliyor. Hocam o zaman cevap sıfat da olduğundan ne diyorum? Bu cümlede soru zamiri var. Ama soru anlamı zamirle sağlanmamış, sıfatla sağlanmış. Ya da şöyle desem, hangisini okuyacağımı biliyor musun? Arkadaşlar şey yazdım. Arkadaşlar ayrı yazılan mımi soru ekine bir soru eki ya da soru edatı diyoruz. Bakın bir soru mı ile sağlanmışsa başında sıfat da olsa soru sıfatı zamir, soru edatı soru eki diyeceğiz. Tamam mı? Hangisini okuyacağımı biliyor musun Cafer? Biliyorum. Bilmiyorum. Evet, hayır. Cevap ne ile alakalı? Soru edatı ile alakalı diyorum. Bunu da arkadaşlar not almanızı istiyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kaydetmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Her şey sizler için. Adem Hoca ile her şey kolay. Görüşmek üzere.